Evet, rekoru kırdık, yürüme rekorunu. Daha önce yirmi bin dokuz yüz yedi adımla Isparta'da kırdığımız rekoru kırdık. yirmi bir bin iki yüz altmış adıma ulaştık. Gerçekten dört, üç yüz dört yüz adımda geçtik. Ekstradan bir şey yapmadık. Bu rekoru kırmak için saat bir buçuğa kadar yürümedik. Bir buçukta Geyve ve Ali Fuat Paşa'ya gitmek için evden çıktık. Hemen evin yakınından minibüse bindik. Çarşıya indik. Oradan Geyve minibüsüne kadar biraz yürüdük. Yaklaşık bir bin adım yaptık orada. Geyve'ye geldik. Geyve'nin içinde de dolaştık. Geyve'nin içine çıkışı biliyorum ben. dört bin adım civarıydı Geyve'den çıkış. Ali Fuat Paşa'ya giderken dört kilometrelik bir yolu yürürken yaklaşık sekiz dokuz bin adım yürümüşüz. on beş kilometre, yirmi beş, iki yüz elli metre bugün yürüdük. dört yüz elli sekiz kalori yakmışız sonuna kadar. Yani bu kadar yürümeye göre hiçbir şey değil. Gerçekten yürümeyle, sporla zayıflamanın çok zor olduğunu, ancak beslenmeye dikkat ederek zayıflanabileceğini gösteriyor bu. Bu durum. yirmi bir bin dört yüz sekiz daha önce Isparta'da on sekiz Ağustos'ta iki bin on dokuzda yürümüşüz. Gene bir Ağustos, iki sene sonra bir Ağustos, on dört Ağustos günü yirmi bir bin adımı geçerek o rekoru kırmış olduk. Bakalım bir daha ne zaman böyle yürümek nasip olur. Allah nasip eder. Çünkü her muvaffakiyet Allah'tan. Yine bir Ağustos ayında mı olur? Başka bir ayda mı olur? Allah ömür verirse hangi yılda olur? Ya da bunun üstüne çıkılmaz mı? Bunun ömrümüz varsa göreceğiz. Eve de çok yaklaştık. Ekstradan bir şey yapmadık zaten. Millet Bahçesi'ne gittik sonra. Ali Fuat Paşa'dan dönüşte etkinlik vardı. Etkinlik iptal oldu. Millet Bahçesi'nden minibüslere kadar yürüdük. Bu sefer çarşıda minibüsler direkt gelmiyordu. Çünkü gece dokuzdan sonra çalışmıyor. En yakın yere geldik. İşte oradan da yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz adımda yürüyoruz. Minibüsten indikten sonra. Evet, bu cebinizde oldukça evin içinde de yürüseniz akıllı telefon bunu sayıyor. Bu bir rekor. Nereye gitti? yirmi bir bin altı yüz adım, on beş buçuk kilometre yürüme. Yani on beş buçuk kilometre yürümek de az değil. Kolay bir iş değil. Gerçekten. Tabii bu kaç saatte yürüdük? on beş buçuk kilometreyi. Saat bir buçuk, on buçuk, dokuz saatte aralıklarla yürüyoruz. Sürekli yürümemiz mümkün değil tabii. Dinleniyoruz, duruyoruz, yemek yiyoruz. Bir yerde oturuyoruz, çay içiyoruz. Tekrar yürüyoruz. Şu anda yedi yüz sekiz adım geçti rekoru. yirmi iki bin adım olmayacak galiba. yirmi bir bin yedi yüz adım. Merdivenlerden çıkarken de evde de cebinizde oldukça, mutfağa geçtikçe, başka odada oldukça sayıyor bunu ama biz genelde evde taşımıyoruz tabii, yanımızda bir yere bırakıyoruz. Çok güzel program. Sağlık programı. yirmi iki bin adımı zorlayacak gibi duruyor. Ekstradan yürümeyeceğiz çünkü çok yoruldum gerçekten. on altı kilometreye yaklaştık. Neredeyse Sapanca'ya kadar yürümek gibi bir şey. dört kilometre kalıyor. Sapanca'ya kadar yürümek gibi bir şey bu. Evet, yirmi bir bin sekiz yüz adım daha. Binanın dış kapısına vardık. Şimdi binayı açıp kapıyı açtık. Ne yapmak gerekiyor? Merdivenleri çıktıkça sayıyor. Her basamağı bir adım sayıyor. yirmi bir bin sekiz yüz otuz iki adım. yirmi iki adıma çok yaklaştı.
Şu anda durdu. Kapıyı açıyorum. Adım sayısı. Evet. Evet. Tas tamam.